Evet arkadaşlar, Sıfırdan Knight Online serimizin beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son dördüncü bölümün sonunu pazar kurarak bitirmiştik e, hatırlarsanız. Fabriklerimizi dört bin yüz, e, dört M yüz K'dan koymuştuk. O ikisi satıldı. E, bir tane de Ultimate Staff düşürmüştük. E, onu da bir buçuk M'den sattık. E, üzerimizdeki para şu an için on bir M dört yüz seksen dört K bir paramız var. Bankada da, e, bankada kaç olduğunu hatırlamıyorum. Geçen bölüm bayağı Keylan Farm falan yapıp parayı aslında öyle kasmıştık. <clears throat> Hemen bakalım. Bankada da üç M dört yüz K para var. Yani üzerimizdeki para, e, on dört M, on dört M yani on beş M. Nereden baksanız düz hesap on beş, şu şeyi kapatalım. on beş M kadar bir para var. Ee, ben şimdi yan çarı Priest açmaya karar verdim. Hani Farmer bir Priest açmaya karar verdim. Ee, şöyle bir artı yedi fabriklerin fiyatına bakacağım. Yani bir M daha ucuza var mı? bir M. Yani zaten aşağı yukarı hepsi bir M de bu itemların. bir M. <clears throat> Yani bir M, hepsi bir M. Ee, bu arkadaş burada milleti ne yapmış ya? dokuz M'den falan koymuş. <clears throat> Ee, artı dört bir Large Breaker bakalım. M P R E C bakalım bir artı dört Large Breaker. Ee, bu arada ben şu beş parçayı bir alayım da. Şu arkadaştan alalım. Ama dur bir saniye, şu üstümüzü bir boşaltalım bankaya. Ee, bu artı kaç oluyormuş? Artı sekiz, artı sekizleri on M'den alıyorlar bilinenleri. <clears throat> Ee, şurada hemen bir artı dört Large Breaker gördüm. bir buçuk M. M P R E C değil mi? Tamam, M P R E C. Bunu hemen hiç beklemeden alalım. bir buçuk M fena fiyat değil çünkü. Şimdi şu satılacakları hemen şuraya tekrardan kaldıralım. Bu kalkanlar satılmayacak muhtemelen ama en azından dursun üstümüzde. Belki bir gün iki yüz üç yüz K'ya gene falan okuturuz. beş yüz K'dan gitmedi ama. Artı altı Large Breaker ne kadar acaba? on dört M. Yani gerek yok. Hemen şuradan bir artı yedi parçalarımızı da alalım. Paracıklar gidiyor. El emeğiyle kazanmış paracıklar. Hemen şuradan kafalığımızı da alalım. Bunları kaç para kaldı üstümüzde? sekiz M para kaldı. sekiz M üç yüz doksan iki K. Bununla da şöyle bir şey deneyeceğim. Ee, risk almadan olmuyor biliyorsunuz bu tarz şeyler. Hemen şöyle bankamızın dördüncü sayfasını atalım. Priest'imizin itemlarına. Yani Char B P Priest. <clears throat> Şöyle base'i koyalım. Town'u daha doğrusu. Ee, şuradan Yani artı iki I B satıyor. Artı iki I B almanın bir anlamı yok. doksan yedi. Evet, şurada bir üç M'den artı bir I B alacağım. Aldık mı? Aldık, evet. Daha ucuza da bulurduk muhtemelen ama şimdilik yapacak bir şey yok diyelim. yüz yirmi dokuz K. Gerçekten mi ya? Ee, ezik basma kağıdına satan bir arkadaş yok mu ya? Evet, seksen bir K'dan satıyor arkadaşımız burada. Bir tane bundan alacağım. <clears throat> Şöyle artı ikiye geçirdik Iron Bow'umuzu. Artı üçe bunu denemeyeceğim bu arada. Çok riskli olabilir. bir M sekiz yüz K. Yani gerçekten bu kadar pahalı olmamalı. bir M yedi yüz doksan dokuz K. Bu serverda bu kadar pahalı mı ya bu itemler? <clears throat> Daha ucuza bus yok mu? Heh. Ee, şu arkadaşımızdan da şöyle iki tane ya da dur. Belki artı üçe yanar. Şey, artı dörde yanar. Şöyle alalım. Artı üç yapalım ve evet. Artı dörtte kullanmayı düşünüyorum bu arada. Eğer ki geçerse. yüz bir A P. Şöyle kaç A P oluyor ona bir bakalım. Bunu yakarsak yapacak bir şey yok bu arada. En fazla üzülürüz. <laughs> En fazla üzülürüz. Evet, artı dörde geçirdik. Yeni silahımız da hayırlı uğurlu olsun bu arada. Artı dört Iron Bow'umuz oldu. Hemen buna bir tane bes alıp. E, bes. Hadi bu arkadaştan alalım ya. Besimizi de aldık. Iron Bow'umuza Poison Damage'ı da basalım şöyle. Evet, yeni silahımız hayırlı uğurlu olsun. Taktık elimize. <clears throat> Kaç A P olduk? altı yüz yedi A P. Bir tane Wolf basalım bakalım. yedi yüz yirmi sekiz A P. Oo, bayağı A P fark etti. Güzel oldu bu artı dört I B. Evet. Hem yeni silah yaptık hem de, e, yeni Priest'imizin, açacak olduğumuz yeni Priest'in itemlarını aldık. Gerçekten verimli oldu bizim için. En azından bu elimizdeki I B bayağı bir işimizi görür diye düşünüyorum. E, ben şimdi tekrardan bir, e, belki Priest'e girer, hemen kasar, onunla bir otuz beş otuz kırk level arasına getiririm. Yani farm yapacak seviyeye kadar getiririm. Ama şimdi bu char'ın levelini kasacağız. Bu char'ın görevlerini yapacağız. Ee, bir en azından altmışa kadar şöyle bir şu an götürmeyi düşünüyorum bu karakteri. Ee, ondan sonra belki Priest'e tekrardan farm'a düşeriz. Üzerimizde bir M kadar bir para kaldı. Bununla da hemen gidelim. üç yüz dört tane burada var.
Potu N P C'den almak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama <clears throat> şöyle şundan alsak ya da yok ya. Şu an için para harcamayalım pot işine. Ee, zaten üzerimizdeki pot bitince tekrardan düşünürüz ne yapacağımızı. Hemen buradan bir Elmora'da kayalım. Şimdi Aska'da görevlerimiz var. Dodo Camp'ta görevlerimiz var. Burada verme görevlerimiz var. Ee, bunları hızlı hızlı yapıp yaparken size ara sıra kayıt açıp durumu tekrardan aktarırım. Evet arkadaşlar, tüm görevleri bitirdik. Görevleri yaparken karakterimiz kırk sekiz level oldu. Ee, şuradaki verme görevlerini hemen seriden bir verelim. Ee, Silver Feather üç tane eksik kalmış. Tamam, neyse bunları sonradan veririz. yüzde kırk altıya kadar çıktı karakterimiz. Şurada bir Hornet görevi yapmıştık. Onu verelim N P C'ye. <clears throat> üç tane Silver Feather'ımız eksik. Onu alırız. Hemen karakterimiz. Burada ne var? Grey Ozzy var. Tamam, bunu alalım. Üstümüzde dursun en azından. Hemen Dex'imize tekrardan abanalım. Archery. Search. Archery'de açılan bir şeyimiz var mı? Yok, hayır. Tamam. Ee, bunun görevi iyi değil diye hatırlıyorum. Daha sonra yaparız. <clears throat> Şimdi Aska'da <clears throat> yaptığımız birkaç görev vardı. Onları da verelim. kırk dokuz level oldu bu arada karakterimiz. Evet, bu var. Bu var. Aa, kırk, elli level olamadık. Ya şunu bir tanesini takacağım. Diğerini bu arada yapmaya gerek yok. Ee, bu bize hem can, e, hem mana sağlayacağı için bir tanesini şöyle takmak istiyorum bunun. Dex bonusu daha eksik bunlardan ama en azından statlarımız yükselecek biraz olsun. Şöyle takalım. Aynen öyle. Bunu da şöyle silelim. Ya da N P C'ye satarız. <laughs> İşte ölücülük dendiği zaman böyle olmamız gerekiyor maalesef. Ben şu staff'la beraber satalım N P C'ye. Şu dört tane Silver Feather'ımızı da bankaya kaldıralım. Bu arada hemen bankadan şu Priest için aldığımız fabrikleri de üstümüze alalım. Onlara S T R basmayı unuttuk çünkü. Gidelim hemen S T R'sini basalım. Ee, Priest'e de, e, bu bölüm sonunda belki oluştururuz. Bir bakarız. Ee, şu fabrikleri alalım. Bunlara S T R bonusunu basalım. Hemen Maradona gidelim. Bu bölümü kısa tutacağım bu arada. Ee, çünkü, e, dört, pardon, üç ve dördüncü bölümlerimiz bayağı uzun oldu. Ee, bu bölümde zaten çok fazla vaktim yok uzun tutacak kadar. Ee, bir dahaki bölüm daha uzun olur bundan. Hemen şimdi hangisiydi ama onlar.
Int, Dex, H P, S T R. beş tane alacağız. beş yüz yirmi beş K'da buraya bayıldık. Çok iyi. Hemen şöyle S T R'lerimizi basalım. Fabriklerimize. Yanmaz değil mi lan? Yanmasın ha. Evet, çok bir sorun değil ama yine de gerek yok yani. Paraları yerden bulmadık maalesef. E, dört parça bastık. Hemen şimdi bir parçasını daha basalım bunların S T R'sini. Şöyle beş parçaya da S T R'sini bastık. beş yüz altmış dokuz K oldu karakterde. Hemen buraya tekrar geri koyalım itemları. Güzel. Ee, ben şimdi şu üstümüzdeki Iron Bow'u hemen bir R P'leyelim. Bakalım Iron Bow'un R P'si ne kadar gelecek. elli üç K. Evet, biraz daha fazla geliyor diğer itemlara göre Iron Bow'un R P R'si. <clears throat> Şimdi gidelim şu kalan görevlerimizi de bir yapalım. Karakterimiz bir elli level olsun. Tekrardan kayda girelim. Görevler bittikten sonra. <clears throat> Evet arkadaşlar, e, Aska'nın görevlerini olduğu gibi bitirdik. Yani şu an için bitirdik. Dodo Kamp'taki görevlerimiz kaldı. Karakterimiz elli level. E, yüzde yetmiş beşte şu an. E, şöyle hmm, Dodo Kamp'taki tüm görevleri bir alalım. Laiba'ya gidip sonradan bir troll setimizi yaparız. Ondan sonra Priest'imizi güzel bir açarız. Priest'imizi bir otuz beş level yaptıktan sonra en azından e, eline silahını, üstüne fabrik setini falan giydiğimiz zaman orada da kayda gireriz. <clears throat> Şimdi biz Dodo Kamp'taki görevlerimize başlayalım. Buradaki görevleri de bir güzel bitirelim. Ee, güzel bir level kasmış oluruz muhtemelen diye düşünüyorum. <clears throat> Buralarda ölmeyelim bu arada. Bu çarın kırk defini açmak istiyorum. Çünkü bayağı bir Keylan falan kestik. Bu Burning Skeletonlar falan da bayağı fazla vuruyor. Ee, dediğim gibi buradaki görevleri bir bitireyim. Ondan sonra kayda tekrardan gireceğim. Evet arkadaşlar, Dodo Kamp'taki çoğu görevimizi bitirdik. Şöyle görevlerimizi teslim edelim. Ee, şöyle şunu da alalım. Bir tane earring takacağız. Şöyle dex bonus veren, e, can veren. <clears throat> Şöyle bir kağıt düşürdük bir tane. Burada banka var mı? Yok sanırım ya. Evet, burada bankamız yok. Ee, bunu da yapacağız bir ara. Şu otuz tane görmeyi keseriz. Şu <clears throat> Bunu da alırız bir ara. Karakterimiz elli iki level oldu. Hemen şöyle Dex'ine bakalım. Hemen şöyle. Şey, şeyimiz açıldı sanırım değil mi? C S'miz açıldı, evet. C S'yi de ara sıra atarız aslında. Ee, sıralamayı şöyle yapalım. dörde şöyle C S koyalım. dörtten C S atarız. Ee, şimdi Dodo Kamp'taki çoğu görevimiz bitti. Aslında bunu da yapsak iyi ama yapmayacağım. Ben hemen şöyle bir e, Laiba'ya bir geçeceğim. Troll set görevimiz açılmış olması lazım. Bakalım. <clears throat> Evet, aynen. Ee, artık üstümüzü başımızı değiştirmenin vaktinin de geldiğini düşünüyorum. Şöyle troll set görevlerimizi bir yapalım. Ee, troll setimizi üstümüze bir geçirelim. Ondan sonra tekrardan kayda girdiğimiz girelim. Girdiğimizde yani. Girelim. <laughs> Evet arkadaşlar, çarımız elli altı level, yüzde altmış sekize kadar geldi. beşte okumuzu açtık. Ee, Wolf ile beraber atağımız dokuz yüz kırk yediye kadar çıktı. Üstümüze e, güzelce troll setimizi giydik. E, bu setle falan bayağı bir ilerlemeye devam edeceğiz. Ben şimdi kendime Priest bir karakter oluşturayım. Oluştururken sizlere tekrar kayıt açayım. O karakteri de en azından şöyle e, eline silahını, üstüne setini giydikten sonra e, oradan farmlara ufak ufak başlayayım. Çünkü buradaki pot sayısı hani gördüğünüz gibi ve para sayısı suyunu çekmeye başladı yavaştan. Ee, o karakteri oluşturduktan sonra tekrardan tek para kasmaya başlayacağız. Bu karakteri bu şekilde devam ettireceğiz. Level kasacağız. İtemini yapacağız. Ee, karakter oluşturma ekranında tekrardan kayda gireceğim. Evet arkadaşlar, ilk slotumuzda böyle bir karakter var. Bu karakterin üstündeki pus falan filan bunlar bitmiş zaten. Bunlar karakterin üstünde hala gözüküyor ama bunlar bitti aslında. Ee, bu çok önceden burada açıp denediğim bir karakterdi. Ee, bizim asıl karakterimiz burada en son slotta. Hemen yanına e, Priest'imizi gene kadın açalım ya. Aynen, gene kadın açalım. Ee, buradan S T R'sini abanalım. Ee, tipi mipi yani böyle iyi ya. Gerçekten oynamaya gerek yok. Ee, bunu da Farmer Hero yapalım. Create diyelim. Evet. Priest'imizi oluşturduk. Oyuna girişimizi yapalım. Evet. <clears throat> Bu Priest bizim için önemli bir e, job olacak. Yani farmımızı buradan yapacağız. Hani okçuyla da tabii ki farm yapacağız ama e, bu karakterle de o karakteri hem Draki anlamında hem e, farm anlamında çok fazla yardımcı olacağız. E, bunu yapmak zorunda gibi hissettim kendimi. Çünkü bu karakterle daha rahat olacağız bence. En azından farm yaparken.
Daha masrafsız olacağını düşünüyorum. İtemlerini şöyle üstümüze çekelim. Bu karakterle zaten direkt görevleri yapıp level almaya çalışacağız. Bu karakterin üstündeki itemler böyle. Ben şimdi burada bölümü sonlandıracağım. Ee, bir sonraki bölüme Priest'ten tekrar başlarız. Ee, Priest'te aldığımız levelleri gösteririz. Üstüne eşyalarımızı giyip e, tekrardan okçuyla level alma serüvenlerini çekeriz. Bu bölümü çok fazla uzun tutamayacağım çünkü bu bölümde herhangi bir farm yok. Ee, okçunun levellerini kastık. Priest'in itemlarını aldık. Ee, okçumuza ok yaptık. Iron Bow yaptık artı dört. Ee, şimdilik bu kadar olsun. Ee, altıncı bölümde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.